4, 5, 6, 7. Şuradan kırsak bence düz olabilir yani, yeterlidir. Ya da bir tık daha böyle çıkabiliriz. Onun için şeyimiz lazım. O zaman ben biraz kırayım şöyle. Kıralım. Aa, demir vermedi la. Arkadaşlar, altın kazma ile kırarsanız demir şeyi vermedi. O zaman demirle kırmamız lazım. Allah, ne oluyor? Kurt mu geldi? Yo yo, bu bir şey. Kurt mu lan bu? Yok, bu benim şeylerimi yiyecek. Hayır hayır hayır. Git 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 git. Git git git. At at. Heh, tamam. Bir tane daha var mı? Heh. Yakala bak kurtçuk. Gelmesin onlar. Şöyle burayı da kıralım. Kar topu geliyor hep. Demirden yapacağım ya. Altın hızlı kırıyor ama hiçbir şey vermiyor. Şöyle. Tamam, yine bir şey geldi. Kemik tozu. Ha, şu kemiği de şey yapalım. Kemik tozu yapalım. Şeyimizi büyütelim. Şöyle gelelim. 8 tane verdi. Şöyle büyüttüm. Bunu da büyütelim. Hop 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 hop. Büyüttüm. Tamam. Şimdi bunu kıralım şöyle. Kırdım. Yere ekelim şöyle. Hop ektim. Bu da büyümüş. Bunu da kıralım. Hop aldım. O da büyüyor. Şimdi bunu böyle koyduk. Sandık. Sandığı buraya koyabilirim. Gizli bir sandık yapalım. Burada bence güzel durabilir sandık. Buğdayı koyacağım. Yumurta dursun. Çiğ tavuk eti pişiririm. Buğday da burada dursun. Diyorut da koyalım. Şu yumurtayı kıralım. İnşallah bir tane tavuk gelir. Tık. Gelmedi. Maalesef. Şöyle kırdık bunu da. Toprak geldi. Yavaşlık oku gerek yok bence ya. Yine sandığa koyayım ben de. Koydum. Şimdi. Aa, kaçıl kaçıl, ben ne kıracağım? Kaçıl. Ne çık kaçıl. Heh, tamam kaçıldı. Şöyle kıralım. Hop. Bunu koyalım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Çapayı zaten çok kullanmıyorum. Demir kazmayla bunu kırmamıza gerek yok. Böyle yapalım. Tamam. Altınla kırıyorum. Hop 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 hop. Çok hızlı veriyor. Güzel. Aa, kurtçuk geldi. Güzel güzel. İki tane kurtçuk var. Kaçıl ama kaçıl. Heh, şöyle. Bunu da kıralım. Şey verdi. Toprak iyidir. Tamam. Baya toprak verdi. Güzel. Tamam. Şimdi bunu kıralım. Anam. Anam. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Arkadaşlar bu ne? Hayır hayır hayır. Gidin gidin. Gidin. Ha, Allah Allah. Şunu da atın. Kurtçuk. Heh, atın. Aa, ne yaptı arkadaşlar ya? Ölüyordum. Toprakla mı koysam? Taşla mı koysam? Aa, granit var zaten, 6 tane granit. Granitle koyalım bence. Şöyle. Yerde belli olur bence yani. Şöyle granit koydum.
Andezit var. Andeziti buraya koydum. Başka ne var? Başka toprak koyacağız artık buraya da. Başka bir ürünüm kalmadı. Şimdi demir cevherlerimizi ısıtalım. Tamam, bayağı demirimiz oldu. Demir kazma yaparım zaten. Benim nasıl yapacağım ama şeyim vardı bir sürü. Bundan olur. Şöyle alalım. 22 tane top koydum. Şöyle koyalım buraya. Heh, bu gösteriyor. Şimdi benim ip lazım. İp. İp yazdığımda çıkar mı? Yazmadı. Allah Allah, çıkmıyor. Nasıl bulacağım? İp yapamıyor muyum ben şimdi? Ne bağlayamıyorum galiba. Neyse ya, dışarıda kalsınlar ya. Süs olarak yapmışımdır. Şöyle ama şunu da koysam güzel olur. Şöyle. Siz biliyor musunuz arkadaşlar, ne yapmam lazım ben bunları götürmek için? Bak bu ayıcık nasıl gidiyor bak. Allah, her tarafım ağrımış ya. Ne oldu bana ya? Anam, ben burada mı uyudum? Ana, ben burada uyumuşum. Nasıl oluyor bu? Tarlanın içinde mi yatılır ya? Arkadaşlar siz hiç tarlanın içinde yattınız mı? Yorumlara yazın. Ben yatmışım bakın. Suyum da gitmiş zaten. Yani bir suyum da yok benim. Şimdi arkadaşlar kömürümü kıracağım. Aa, bakın ne geldi? Altın geldi. O pembe. Ana, bunlar ne? Çok değişik şeyler geliyor. Oley. Şöyle yapalım. Neyimizi istiyoruz? Altınımızı. Aha, chest gelmiş. Bunu atalım. Chest'i nereye koyacağım? Bunun üstüne koyabilirim. Güzel koyarım. Yani bilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar ben artık tospiyim. Yani neden tospik olduk derseniz tospik olmak istedi. Canım, ondan tospik oldum. Yoksa olmayacaktım. Neyse. Buraları genişletelim. Evet, şöyle koydum. Hemen diyorot koyuyoruz arkadaşlar. Diyorota bakın. Hop hop. İnekçiklerin yerlerini genişletmemiz lazım. Toprağımız var. Toprak önemli. Koydum. Andezit. Andezit ne ki? Arkadaşlar ben bilmiyorum. Yorumlara yazın. Şöyle koyduk. Hemen buraya da koyalım. Aa, bitti. Bu ne? Aa, her renkten yapıyoruz yani. Çok değişik bir şey olacak. Yine bitti. Buzu, buz çıktıysa önemli. Buzu eritmemiz lazım. Buz nasıl erir? Sıcak görmesi lazım. Mesela ben buzu bu ateşe koysam ne olur? Pişmedi. Nasıl oluyor bu ya? Buraya koyacağım.
Tamam. Şimdi bir mantar yiyelim, canımız da olsun. Hop hop hop. Çok güzelmiş ya. Buğdayımız var. Kum var. Kumdan cam yapabiliriz. Isıtıp. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, kumu ısıtırsak cam oluyor. Yani ben bilirim. Kum var. Ölü boynuz bilmem ne. Yani değişik değişik. Of ya, 10 dakikalık yolu 2 saatte geldim. Bu çok yavaş gidiyor motor ya. 25 kilometre saatle gidiyor. Şu köye gideyim de bir arsa alayım. İnşallah şöyle bir tarlam olur ya. Şöyle gidelim. Mahmut var mı şurada? Şöyle dönelim mi? Ha, şurada Mahmut'u gördüm. Anam satılık diyor. İnelim. Mahmut ne yapıyorsun?
Hani iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Bu arsa galiba satılık yazıyor. Satılık mıdır?
Hani evet la, satılık.
Ben alabilir miyim? Benim 64 liram var da param yok. Ben fas fakirim çünkü.
Hani tamam, benim de paraya ihtiyacım var, 64 liraya alabilirsin.
Tamam Mahmut, 64 liranı atıyorum. Şöyle atayım. Al Mahmut, hayrını gör.
Hani teşekkür ederim la, hayırlı olsun.
Sağ ol Mahmut, sağ ol. Evet arkadaşlar, şöyle bir arsa aldım. İnşallah güzel bir ev yapabilirim buraya. Hemen gidelim. Şurada oduncu görmüştüm. Odun alıp ev yapacağım. Odundan ev olsun. Çünkü ben fas fakirim. Şöyle gidelim. Selamun aleyküm oduncu.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ben odun almak istiyorum da sende odun var mı? Param da kalmadı.
Tabi alabilirsin. Paran yoksa sana balta vereyim, arkadan odun topla benim için.
Tamam. Nerede balta?
Şu sandığın içinde.
Tamam, ben alıp şuradan odun toplayacağım. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
Abi sana kaç tane odun lazım?
30 tane olsa yeter.
Tamam topluyorum. Evet, 6 oldu. 10 oldu. Baya da büyükmüş arkadaşlar ağaçlar ya. Neden olabilir acaba? Yorumlarda yazın. Şöyle toplayalım. 16, 17, 20 oldu. 10 tane kaldı. 24. Şuraya da alalım. Şöyle 30. Abi topladım.
Tamam tamam, getir.
Getiriyorum abi. Şöyle 30 tane ağacını attım.
Tamam, şimdi sandıkta odunlar var ev yapmak için. Onları al ve evini yapmaya başla.
Tamam hemen alayım şuradan. Şunların hepsini alayım arkadaşlar. İnşallah evimiz güzel olur. Öyle hepsini aldık. Görüşürüz abi.
Görüşürüz, görüşürüz.
Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, arsamızı da aldık. Mahmut daha burada. Gider o da. Şimdi ne yapalım? Şu direkleri arkadaşlar bundan yapacağım. Şuradan şunu kırayım şöyle. Şuradan direğini koyalım. Kaç tane yapalım? Şöyle bir iki tane kalsın buraya da. Sınırları belli edelim. Sonra komşumuz kızmasın bize. Bizim yerimize geliyorsun diye. Şöyle satılı da kıralım da artık benim burası. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane yapacağım ya. O kadar yükseklikte olsun. Yoksa ben çok odunumuz da yok zaten. Şöyle burayı da kıralım. Evet kırdık, hemen şuradan şu blokları alalım arkadaşlar. Meşeyi çok severim. Meşeden yapacağım. Gerçi meşeyi sevmem arkadaşlar. Elması severim de fakirlikten artık ne yapalım. Şurası da tepesi.
Şöyle. Şurada bir cam olsun. Şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köşeyi bitirdim. Şurada bir tane pencere koyacağım. Şuraya da koyayım diyorum. Hemen şurayı da kıralım arkadaşlar. Bu taraf bitti. Şimdi şu giriş kısmını yapalım. Şöyle kıralım burayı da. Arkadaşlar motorum bile yoktu. Arkadaşım sağ olsun bana bir tane motor ödünç etti. Onu da geri vereceğim. Çünkü benim değil arkadaşlar. Tek bu arsa benim. Aa, odunumuz bitti. Hemen şuradan bir odun. Ya bu değildi arkadaşlar. Yanlış koyduk. Hemen şöyle koyduk. Kapımızı nereden yapalım? Buraya cam olmasın ya. Bir tane olsun cam. Camı ne yapacağız arkadaşlar ya? Bizi görürler hemen. Şöyle bir tane cam yeter. Mahmut kaçırsana ya. Şurayı kıralım. Buraya kapı yaparız. Kapıyı da sonra koyacağım arkadaşlar. Çünkü kapı alacak param yok. Şöyle bir cam yapalım arkadaşlar. Dik bir cam. Aynen. Öyle bir cam yaptık arkadaşlar. Şuraları da kıralım. Arkayı cam yapmayacağım. Aynı kenarları da cam yapacağım. Arka düz olsun. Arkaya bakmaya gerek yok zaten. Arkanın manzarası yok. Şöyle. Heh. Güzel oluyor arkadaşlar, güzel. Evet arkadaşlar, şu köşeleri bitirdim hepsini. Şimdi şurayı şöyle iki tane kapı koyacağım. Onu sonra alırım. Ben kapatalım. Kapansana arkadaş. Üste çıkmam lazım ya. Yukarıyı kapatmamız için. Öyle bir üste çıkalım. Üstüne ile kapatalım. Üstümüze merdivenler var. Merdiven tarzı. Anam, merdivenle kapatayım ya. Bir katman böyle gitsin, sonra düz kapatalım ya. Çünkü çok uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yoruldum. Zaten fakirim, karnım aç. Evet arkadaşlar, hallettim. Şöyle çatımızı da yaptık ama yağmur yağıyordu işte arkadaşlar. Allah'tan hemen bitirdim. Şöyle cam vardı arkadaşlar. Şu camı da camları koyalım. Soğuk girmesin. Üşümeyelim. Şöyle koyduk. Buraya da koyalım. Çok güzel ha. Şöyle camları. Ama kapım yok. Bu basamaklardan döşemeyi planlıyorum şöyle. Allah, ben niye game moddayım? Mahmut sen mi yaptın?
Hani evet la, sen daha kolay yap diye evini.
Anam teşekkür ederim Mahmut. Allah, game moddayım. İlk defa game moda girdim arkadaşlar. Öyle hemen döşleyelim o zaman. Mahmut'un sayesinde ya. Vallahi Mahmut'u seviyorum. Bazen sinir ediyor. Benimle uğraşıyor ama ne de olsa seveyim ya. Keratayı valla. Şöyle kıralım ya. Evet arkadaşlar, şöyle dolduralım hemen ya. Şöyle tak tak tak. Keşke hep game modda kalsam ya valla. Ne güzel. Her şey çok kolay. Uçabiliyorum. Zıplayabiliyorum. Survivor'da her şey zor arkadaşlar. Şunları kıralım. Şöyle dolduralım. Evet arkadaşlar, tabanı da yaptım şöyle. Evimiz bu kadar. Dışından böyle yaptım. Tabii iyi değil de ama olsun. Yine bir gideri var arkadaşlar. Şöyle görün, arkası zaten böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Hadi ben gidiyorum. Of ya, dedemin tarlasına geldim. Patates topluyorum ya. Patatesi de çok seviyorum. Yemek istiyorum ama. Şöyle kıralım arkadaşlar. Dedeme gideyim. Bunları vereyim. Sonra gideyim borç para alayım. Şurada bir tane arsa gördüm. Verimli tarlamış. Burayı alacağım ve zengin olmaya çalışacağım. Şöyle aldım, 18 tane buğdayım oldu. Dedeme gidelim.
Motosiklete biniyorum hemen şöyle. Yavaş yavaş gidelim. Tarlası da güzelmiş ya, verimli toprak. İnşallah benim de tarlam olacak. Dedem para verirse tabii. Şöyle gidelim. Tı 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 tı. Aralardan geçiyorum ha, hızlıyım. Mahmutlar kaçılın. Aa tavuk. Tavuğu öldürek var ya. Yerim akşama. Gel la buraya, gel la buraya, gel la buraya. Kaçma kaçma. Gel. Oh, tavuğumuz da var. Yerim akşama. Oh. Şöyle gidelim. İndik. Dedemin evi de bura arkadaşlar. Burada da şey var. Yeni mahsul ekmiş. Ne ekmiş galiba? Tohum ekmiş de. Galiba buğday çıkacak. Dedemin tarlası çok ya. Dedem çok zengin. Ben fakirim. Bana hiç para vermiyor. Şöyle gelelim. Dedem burada mı? Dede! Burada mısın?
Buradayım yavrum, buradayım. Ne yapıyorsun?
İyiyim dede. Sana buğdayları getirdim. Şöyle bırakıyorum hemen. 18 tane buğday çıktı.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Dede sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle evlat.
Bana borç para verebilir misin?
Ne kadar istiyorsun?
Bir 10.000 lira versen yeter.
Şu sandıkta olması lazım. Al, sonra getirirsin faiziyle.
Ne kadar faiz istiyorsun dede?
%10 faiz isterim.
Ne? %10'u ben nasıl ödeyeyim dede?
Ödersin ödersin.
Tamam dede, of ya, alayım bari. Şöyle.